Aklım yokluğunda donandı. Bak, hayatı sana durdurdum. Üstümde yine bir sokak yalnızlığı var. Geriliyor içim. Kalbim kopacak gibi. Gel diyorum. Gel artık. Duy beni. Sen bu feryadımı duymamış olamazsın. Ölüm gibi ağır ağır bir yağmur çiseliyor. Kuru yaprakları ıslatıyor. Kum dağları gibi yapraklar rüzgarın önünde sürükleniyor. Hüzünlü sonbahar herkesi hüzüne boğuyor, ağlatıyor. Sen gözyaşlarımı görmemiş olamazsın. O tenha garip seniş Eylül akşamında günler kısaldı. Mevsim sonbahar, hemen akşam oluyor. Öfkem karanlığı bölüyor. Sisli sonbahar gecelerinde seni düşünüyorum. Göz altlarıma uzanmış uykusuzluğun morluğu duruyor. Uyuyamıyorum. Sen uyumuş olamazsın. Mevsim sonbahar. Güz diyorlar bir adına. Vakit ikindi güneşin renk tonları. Daha çok zenginleştiriyor ortalığı. Biraz daha fazla yakıp kavuruyor. Benim sana olan sevgim gün geçtikçe daha da artıyor. Hissediyorum. Sen hissetmemiş olamazsın. Kalbim yine acıyor. İçim fukara mumlar gibi yanıyor. Bak işte sözlerimle, aklımla, tenimle, düşlerimle gene seni özledim. Sen özlememiş olamazsın. Olamazsın.